İki takıma da başarılar diliyoruz. Yine kaleci Fatih hariç tüm hatlarıyla rakip alanda. 1461 Trabzon. Atacan kalede dikkatli. Orta geldi. Atacan'dan önce kafa vuruşu ve top ağlarda. Mehmet çıktı savunmadan. Kafa vuruşunu yapıyor ve topu ağlara gönderiyor. 1-0 önde 1461 Trabzon. O kadar iyi yükseldi ki Atacan'dan önce kafa vuruşunu yaptı ve golü atıyor Mehmet. Dakika 27. Bir kez daha izliyoruz. Burada savunma ve Atacan'ın ortak hatası Şanlıurfaspor takımının kalesinde golü görmesine neden oluyor. Kadir. Önünde Mustafa Tiryaki. Mustafa. Mustafa döndü, ikinci hamle. Mustafa şimdi derin pas. Yusuf hareketlendi. Yusuf Atacan karşı karşıya, Atacan topa dokundu. Penaltı bekliyor 1461 Trabzonlular ama Atacan'ın ilk hamlesi topa. Yusuf'la oynamayı tercih etti. Şimdi sol kanada Kadir çıktı savunmadan, orta gelecek ama Sercan karşıladı. Cevrin kontrol, ardından şut ve out. Bekletmeden kaleye gönderdi Cevrin. Önce kontrol, sonra sol ayak vuruş ama isabetli değil. Sıddık. Mustafa Tiryaki sağında. Mustafa baktı ceza alanına doğru. Yusuf güzel sıyrıldı. Gol pozisyonu var. Yusuf bir aşırtma ama Atacan çok şık sıyrıldı rakibinden fakat son vuruşu yapamadı. Mehmet. Yusuf şık sıyrıldı rakibinden. Yusuf girdi ceza alanına, açılar. Yusuf sert vurdu Atacan. Korner. Dar açı ama sol ayak etkili bir vuruş çıktı Yusuf'tan. Atacan dokunuyor ve kornere attı. Cevrin ortada, sağda Sıddık boş. Cevrin atmadı ona. Cevrin sıyrıldı Sankoh'tan, baktı kaleye, vurmadı, ikinci hamle. Cevrin şimdi vurdu. Sercan'a çarptı top. Sercan'ın sarı kartı var az önce. Görmüştü şimdi. Kırmızı kartlı oyun dışında. Elle oynama olarak nitelendirdi bunu Özgür Yankaya. İtirazlar var. Karşılaşmanın hakemine 10 kişi kaldı Şanlıurfaspor takımı. Yine bir karşı atak şansı. Yusuf sıyrıldı rakibinden. Mustafa Tiryaki cezalarına sokuluyor. Arkasında Gökhan, kalabalık geldi. 1461 Trabzon vuramadı Gökhan. Mustafa bıraktı. Cevrin şut ve out. Kadir. Kadir sokuldu, bıraktı içeriye. Offside yok, gol pozisyonu. Yusuf vurdu Atacan. İkinci hamle. Etkisiz vurdu. Yusuf Atacan iki.